Türk Telekomünikasyon A.Ş., TTKOM, hissesi şu anda düşüş eğiliminde gözüküyor. Göreceli Güç Endeksi, RSI, düşük seviyelerde seyrediyor ve Stokastik %K'de düşüşte. Emtia Kanal Endeksi, CCI, negatif bölgede bulunuyor. Ancak ortalama yönsel endeks, ADX, yükselişte ve nihai osilatör, UO, de destekleyici bir görünüm sergiliyor. Hareketli ortalama seviyeleri genel olarak düşüşte ancak, hacim ağırlıklı hareketli ortalama, 20 gün içi işlemlerde destek olabilir. Pivot seviyeleri genel olarak düşük seviyelerde. TTKOM hissesinin genel olarak zayıf bir performans sergilediği görülüyor. Bu analizden çıkan sonuç, TTKOM hisseleri için kısa vadeli olarak düşüş beklentisi olduğudur. RSI, Stokastik %K ve CCI göstergeleri düşük seviyelerde olduğundan fiyatların düşmesi muhtemel görünüyor. Ancak ADX ve UO göstergeleri yükseliş beklentisini desteklediğinden, hisselerin fiyatında aşırı bir düşüş beklenmemelidir. Hacim ağırlıklı hareketli ortalama, 20 gün ise fiyatların düşük seviyelerde olmasına rağmen destekleyici bir görünüm sergiliyor.
Bu nedenle yatırımcıların telekom hisselerine yatırım yaparken dikkatli olmaları ve diğer analizleri de göz önünde bulundurmaları önerilir. Ayrıca, şirketin son finansal raporları da incelenerek gelecekteki potansiyel riske karşı da dikkatle takip edilmelidir. Yatırımcılar, telekom hisselerinin kısa vadeli düşüş beklentisine rağmen, uzun vadeli yatırım hedefleri için hisseleri çekici bulabilirler. Ancak her zaman olduğu gibi yatırım yaparken riskin farkında olmak ve doğru araştırma yollarını izlemek önemlidir. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti, yetkili kuruluşlar tarafından kişilerin risk ve getiri tercihleri dikkate alınarak kişiye özel sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve görüşler ise genel niteliktedir. Bu tavsiyeler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle, sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Grafikte anlatılan tüm konular ve tüm örnekler, grafikler, tarihçeler, tablolar, yorumlar, öneriler eğitim ve bilgilendirme amaçlıdır. Bilgilendirme ve eğitim amaçlı hazırlanan bu site ve içeriği asla bir yatırım tavsiyesi değildir. Sizler bu siteden faydalanırken oluşabilecek özel veya sonuçsal zararlardan sorumlu olmadığını kabul etmektesiniz.